Tüm piyasaların gözü kulağı önümüzdeki hafta yapılacak Fed toplantısında. F O M C'den üç faiz artış bekleniyor yıl genelinde ve önümüzdeki hafta bakalım neler çıkacak. Ancak bazı beklentiler dört, beş, altı hatta yedi diyen bile var. Fakat şunu söylemek gerekirse artan on yıllık tahvil faizlerini şu anda kripto paralarda ve piyasanın genelinde baskı yarattığını biliyoruz. Bu hafta Merkez Bankaları toplantısı Japonya ile birlikte açılacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası devam edecek. Önümüzdeki hafta ise yine bizi Merkez Bankası bakımından oldukça yoğun bir program bekliyor. Bu haftanın ekonomik takviminde ve kripto paraların ekonomik takviminde neler var bunları inceleyeceğiz. Daha öncesinde testnetini yayımlayan Cardano'daki SundaeSwap bu hafta mainnet güncellemesine geçiyor. Peki bunun Cardano'ya etkisi ne olacak? A D A artık o unutulan performanslarını göstermeye başlayacak mı? Favori coinlerimizden biri olan A D A acaba önümüzdeki altı ay içerisinde yedi sekiz hatta belki de on iki dolarlara kadar çıkabilecek mi? Eylül ayından bu yana ağzımızdan düşmeyen coinlerden iki tanesi Near ve Fantom'du. Hedeflerine koş-, kavuşan bu iki coin için daha yukarıda neler var? Bundan sonra biraz zayıflayacak mıyız? Acaba bizlere alım fırsatı verecek mi? Bütün tekniğiyle Fantom ve Near bugün de bizlerle. Herkese merhabalar, iyi haftalar. Tarihlerimiz on yedi Ocak, günlerden pazartesi. Ben taşındım fakat daha yerleşemedim. O yüzden arkadaki dağınıklık için öncelikle sizlerden özür dilerim. Fakat gelelim ki bugün bilgisayarımıza biraz daha odaklanalım. Çünkü önümüzdeki hafta bir F E D toplantısı var ve bu F E D toplantısından üç faiz artışı beklenirken acaba daha da şahinleşir mi? Bu enflasyonu üç faiz artışı keser mi şeklinde beklentiler söz konusu. İlk olarak sizlerle önce bir ana endekslere bakalım. Ardından kripto para haberleri ve tekniğiyle birlikte her zaman olduğu gibi bugünkü yayınımızda hatasız bir şekilde yapmaya çalışalım. İlk olarak endekslere baktığımızda burada Amer-, Amerikan ana endeksleri Cuma günü karışık bir kapanışla gerçekleştirmişti. Bu sabah ise Çin'den gelen büyüme verileriyle birlikte Asya piyasaları artıda. Peki ana endekslerde bu beklentilerden sizlere bahsetmiştim. Şöyle söyleyeyim. J P Morgan, e, C E O'su Jamie Dimon bu sene içerisinde yedi kez faiz artabilir dedi. Şimdi Jamie Dimon'ı biz nereden biliyoruz? Bitcoin'den nefret eden bir insan, fakat Bitcoin hakkında ne zaman nefret söylemi yapsa Bitcoin'in de aynı zamanda yükseliş sinyalini aldığımız kişilik. Bu nedenle Jamie Dimon bu sene içerisinde yedi faiz artışı beklentisini bir kenara koyalım. Artık buradan itibaren sanki güvercinleşmeye başlayabiliriz gibi. Şimdi devam ediyorum Morgan Stanley ile birlikte. Morgan Stanley analist dedi ki hep korktuğumuz bir konu vardı.
Majör endeksler, majör endeksler. Zaten zirveden yüzde yirmi geri çekildi. Bundan sonrası için daha fazlası beklenmemeli dedi. Fakat biz halen daha korkmaya devam ediyoruz. Çünkü Fed'in yapmış olduğu baştaki o iletişim kazası daha sonrasında enflasyondaki geçici ibaresinin kaldırılmasına ve bir ay boyunca acaba iki mi faiz arttıracak, üç mü faiz arttıracak beklentilerine e, ne yazık ki dile getirtmişti ve piyasada halihazırda yüksek oynaklığa neden olmuştu. Şimdi ise bakalım buradaki beklentiler ne olacak veyahut da daha fazla düzeltme gelecek mi bilemiyoruz. Fakat e, gördüğümüz kadarıyla piyasanın risk iştahı oldukça zayıf. Ve her ne kadar bu sabah Asya piyasaları artıda olsa da şöyle bir genel olarak baktığımızda açılış öncesi Amerika ve Avrupa'nın da zayıf olduğunu görüyoruz. Risk iştahını desteklemediğini söyleyebiliriz. Yani bugün zayıf olan risk iştahında bizler yurt dışından kripto paralara akan olumlu bir hava göremiyoruz. Şimdi geliyorum ekonomik takvime. Bugün tabii Martin Luther King nedeniyle Amerika tatil. Çin'de ise büyüme verileri beklentileri aştı. Bu haftanın genelinde Merkez Bankası toplantıları BOJ tarafından açılıyor ve Japonya'nın ardından da Perşembe günü Türkiye'de faiz kararı gelecek. Ve bununla birlikte Avrupa Merkez Bankası'nın da yine Perşembe günü toplantı tutanakları yayınlanacak ve bununla birlikte Cuma günü de Lagarde'ın konuşması var E C B'den. Geliyorum kripto paraların ekonomik takvimine. Ekonomik takvime bugün baktığımızda özellikle ayın on yedisinde Stacks'ın Alex Mainnet'i yayınlanacak. Bu haftanın genelinde ise yine bir de Kava'da ayın on dokuzunda bir ana ağ güncellemesi görüyoruz ve bununla birlikte Near'da Town Hall etkinliği gerçekleşecek ve devamını incelediğimizde ise Ethereum Classic'te COTI Testnet'i ve diğer tarafta sizlerle yaklaşık iki haftadır konuştuğumuz Harmony yani One'ın Bitcoin köprüsü açılacak ve bununla birlikte Harmony artık Bitcoin ağına da erişimi olacak. Para göndermeleri en basitinden bu ağ, bu ağ üzerinden de yapılabilecek. Şimdi geliyorum Huobi Global Terminalime. Huobi Global Terminalimizde ise Bitcoin şu anda yirmi dört saat içerisinde kırk iki bin üç yüz en aşağı, en yüksek ise kırk üç bin dört yüz olmak üzere yaklaşık bin dolarlık bir aralıkta işlemlerini sürdürüyor ki Bitcoin'in volatilitesini düşündüğümüzde haliyle zayıflayan bir hareket söz konusu. Ethereum'da şu anda üç bin iki yüz yetmiş dolar seviyesindeyiz. Huobi Token ise dokuz yüz doksan bir seviyesinde işlemleri sürdürüyor. En fazla artan coinler arasında da Radar, M T A gibi coinler var. Geliyorum kantitatif terminalime. Kantitatif terminalde ise şöyle bir ilk yirmiye baktığımızda ilk yirmi içerisinde en kuvvetli A D A, devamında Matic, Atom, Litecoin, e, ve Fantom'un olduğunu görüyoruz. Altcoin'lere geçtiğimizde ise bu, e, listeye en fazla trendi kuvvetli olan listeye ise Kava bugün itibariyle giriş yaptı Dediğimiz gibi onda beklenen o mainnet güncellemesi de Kava'yı haliyle hareketlendireceğe benziyor. Ancak ilk dört için şu anda adı dışında önemli bir trend kuvveti olan görmüyoruz. Şimdi geliyorum burada grafiklere. Grafiklerde de zaten hepten yataya bağlamış bulunmaktayız. Ve özellikle Amerikan on yıllıklarına baktığımızda geçen haftalarda bir yetmiş ikiye kadar gevşemişti. bir yetmiş sekize tekrardan tırmandı. bir yetmiş sekize tırmanması artık güvenli liman tahvilleri, güvenli liman varlıklarının daha fazla getiri sağladığı ve bir yandan da riskten kaçmak isteyen, en azından şu dönemde riskli varlıklarda bulunmak istemeyen yatırımcıları da bu tarafa çekerek cezbettiğini söyleyebiliriz. Fiyat açısından buradan bağlantı kurabilirsiniz. Devam ediyorum. Dolar endeksi geçen hafta doksan altılardaydı. Bugün ise doksan beş yirmide gevşediğini görüyoruz ve bununla birlikte dolar Türk lirası on üç elli altı, altının onsu bin sekiz yüz yirmi, euro dolar ise bir on dört on dörtten, e, devam ediyor güne. Ve geliyorum toplamdaki piyasa değeri yüzde bir nokta iki aşağıda gerilerek iki nokta sıfır dört trilyon dolarla, Bitcoin'i çıkarırsak total ikide iki nokta bir nokta yirmi üç trilyon dolar seviyesinde işlemlerini sürdürüyor. Gördüğünüz gibi bugün en fazla artanları Kava yüzde beş, A D A yüzde yedi buçuk, Matic ise yüzde üç buçuk olarak karşımıza çıkıyor. Halen daha korku ve açgözlülük indeksinde bir iyileşme görmüyoruz. Yani halen de piyasa aşırı korkuda burada bekliyor. Fakat burada, e, aşırı korkuyor, aşırı, e, iştahlıdan ziyade ne zamandan beri aşırı korkuda veya da ne zamandan beri aşırı iştahlı diye bakalım. Çünkü uzun dönemli, e, dip zirvelerde bir düzeltme görüyoruz. Uzun dönemde şu anda aşırı diplerdeyiz. Bu açıdan artık bir düzeltme gelir mi? Bir de hassasiyete baktığımızda hassasiyet de kendisini sıfır dörtlere kadar attı. Yani, e, şurada gördüğünüz gibi turuncu kuvvetlenmeye çalışıyor. Bu ikisini toparladığımızda bizlere şu anda piyasada iyileşen bir durum var. Fakat bu iyileşen durum henüz daha genele yayılamamış. Genele yayılamadığı için halen daha çok kırılgan olduğunu söylüyor. Öyleyse burada iki tane işlem stratejisi izlemek gerekiyor. Bir, hiçbir şey yapmamak. İki, buralardan artık longa geçip belli bir yere stop loss koyarak en azından bu hareket genele yayılırsa diye beklemek gerekiyor. Her işlem bir strateji, her stratejide bir deneme ise bu da sanki denemeye değer gibi duruyor. Şimdi devam ediyoruz. Piyasanın şöyle bir görüntüsüne. Elon Musk'ın Dogecoin'i Tesla'nın her türlü araç gerecinde burada satın alma aracı olarak kullanılabilir dediğinde bir tek Dogecoin sıçradı. Ertesi gün yüzde beş düşse de şimdilik dengesini bulmaya çalışıyor.
Ve piyasaya baktığımızda son birkaç gün içerisinde özellikle şuradaki barlara baktığımızda ciddi manada Bitcoin'deki işlem hacminin çok ciddi düştüğünü görüyoruz. Ve devam ediyorum. Burada özellikle N F T'lerin bayağı bir hacmi arttı. Hatta şöyle direkt N F T'lere gelirsek yüzde yüz altmış birlik bir hacim artışı var sadece geçtiğimiz hafta. Ve en fazla N F T kullanılan ağa baktığımızda Ethereum, Solana ve Ronin olarak gözüküyor. Ve tabii Ethereum ağındaki hacim bu kadar arttığında bir de gas fee'lere bakmak lazım. Gas fee'lere geçtiğimizde ise şunlar Ethereum ağı ücretleridir. Gördüğünüz gibi ayın yirmi beşinden yani, e, yaklaşık bir aydır çok sert bir yükseliş vardı. Bu başta Ethereum fiyatını olmak üzere belki de N F T'lerin bile bu anlamda el değiştirmesini, yeni alımları etkiliyor olabilir. Şimdi devam ediyorum A D A ile birlikte. A D A'da SundaeSwap'ın, e, testnet'i yayımlanmasının ardından artık mainnet'e geçiş yapacaklar ve mainnet'e geçmesiyle birlikte artık Cardano'nun da bir merkeziyetsiz borsası olacak ve bununla birlikte The Sweetest adını verdikleri bu güncelleme A D A ağının yoğunlaşmasına ve diğer tarafta belki de buranın diğer D E X'lerle birlikte daha da D E X'lere karşı yarışmasına neden olacak. Dolayısıyla SundaeSwap A D A için gerçekten çok önemli. Afrika'dan dönmesinin ardından Hoskinson'ın bayağı bir projede adları geçmeye başladı. Zaten geçen gün de C iki'sunun yapmış olduğu bir açıklamada A D A Lend'i bu anlamda gerçekten güvenli bir lend haline getirmek istediklerinden bahsettiler. Şimdi devam ediyorum. Tabii ne olacak? Bir yandan Alonzo güncellemesinin ardından şimdi ise buradaki Cardano takımı e, ölçeklendirme ve optimizasyona odaklanacaklar. Hatırlayacak olursanız hep Layer one'li katman bir, katman iki coinlerini konuşurken, e, ölçeklendirme sorunu olmayan, e, bu ağların iki bin yirmi ikiden itibaren çok daha önemli olmaya başlayacağını söylemiştik. O nedenle A D A için scaling yani ölçeklendirme konusu bayağı önemli olacak. Yani artık A D A projelerine başladı diyebiliriz ve bu anlamla birlikte fiyattaki bu düşük seviyeler belki de çok fazla uzun bir süre belki de hiç görülmeyecek bile olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda bakıldığında A D A, Litecoin gibi, işte Bitcoin Cash gibi unutulmaya yüz tutmadı. Aksine kendisini güncelleyerek bu ilk on içerisinden çıkmamakta gayretli olduğunu bir kez daha gösterdi. Tabii gayret bazen yetmiyor. Biraz da bu anlamda çalışmak gerekiyor. Bayağı bir yatırımcısını bekletti. Bayağı bir sabır testini geçirdi. O nedenle A D A için artık çalışma vakti diyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Huobi'nin yapmış olduğu bir rapor vardı. Toplamda, e, kripto para yatırımcılarının yüzde yetmişi sadece iki bin yirmi birde girmiş olduğunu söyledi. Bu çok ciddi bir rakam çünkü adapt, yani adoption arttıkça, mesela birazdan sizlere Rio de Janeiro'dan bahsedeceğim. Ciddi anlamda insanların kullanılması ve katılması da artıyor diyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Hatırlayacak olursanız Kasım ayında Polkadot ağı üzerinden parachain'ler başlamıştı ve buradaki müzayedelerde kazanan dört beş tane token olmuştu. Şimdi ise Moonbeam artık bu anlamda işlem görmeye başlayacak ve Polkadot ağı üzerinde artık Moonbeam'de yine kendi yerini bulacak. Şimdi devam ediyorum Pakistan'la birlikte. Pakistan şu anda ne kadar kripto para hakkında web sitesi varsa hepsini yasaklayacağını söyledi. Bunlar yasaklayanlar, bir de bunu ülke merkez para birimi haline getirenler var. Ve şu anda baktığımızda El Salvador her ne kadar Bitcoin'in gelmiş olduğu fiyat seviyelerine göre on ila on iki milyon dolar arasında zararda gibi gözükse de hani işin biraz da açıkçası latife kısmında pozisyonlarınızı kapatmadığınızda zararlı değilsinizdir aslında denir ya. Evet, bu işin biraz latife kısmı olacak ama on on iki milyon arasında şu anda zararda gibi gözüküyor. Fakat e, El Salvador bu işe bayağı bir baş koydu ve bu nedenle şimdilik El Salvador'da her ne kadar zararda gibi gözükse de Bitcoin'in artması ve kurumsalların ve ülkelerin Bitcoin yatırımlarını devam ettirmesiyle birlikte El Salvador'un da burada bir zararı olacağını düşünmüyoruz. Devam ediyorum Walmart. Walmart Amerika'nın en büyük zincir marketlerinden bir tanesi ve ne yapacak? Kendi Metaverse dünyası için öncelikle bir kripto para projesine başlayacak ve sonrasında da Metaverse planları olacak. E tabii ki de yani gözlüğü takıp Walmart'ın içerisinde evimizde olduğu gibi evimize oturduğumuz şekilde dolaşmak aslında en fazla bu süpermarket sektörünü ince-, etkiliyor. O yüzden Walmart'ın bu hamlesi bayağı bir e, iyi ve değişik olacağını söyleyebiliriz. Şimdi geçiyoruz e, Rio de Janeiro'ya. Rio de Janeiro kripto parada kabulünü yapmıştı ve Fidelity hemen bunun hakkında bir rapor yayımladı ve dedi ki bu daha bir başlangıç. Daha birçok ülkenin kripto paraları kabullendiğini ve adapte olduğunu göreceğiz dedi. Brezilya'nın en büyük ikinci şehrinin hazinesinin yüzde biri de bundan böylelikle Bitcoin yatırımlarına ve sadece Bitcoin'e tahsis edileceği söylendi. Şimdi devam ediyorum diğer bir konu ile ufak bir magazin diyelim. Boks efsanesi Mike Tyson Solana hakkında sorular sordu ve Solana içinde bayağı bir yükselecek diyerek e, o da artık bir analiz kıvamına geçti. Şimdi devam ediyoruz bir de diğer bir konu. Polkastarter Avalanche ağına artık odaklanacak, entegre olacak. Polkastarter böyle D A O'lara likidite sağlayan bir proje. Bu anlamda AVAX'a da veyahut da Avalanche ağına da e, olumlu katkı sunacağını düşünüyoruz. Şimdi geliyorum Ethereum'da en son gas fee'lere bakmıştık. Bitcoin'deki exchange'lere. Şimdi baktığımızda burada Bitcoin'in hafta sonu borsalara Bitcoin girdiğini fakat genel itibariyle geçen hafta boyunca Bitcoin'in çıktığını görmüştük. Şimdi ise dün itibariyle biraz daha Bitcoin borsalarda azaldı ve şunu da göstermek gerekirse borsalardaki Bitcoin miktarı Yeniden e, kısa vadeli bir zirvesini yaptıktan sonra düşüşe geçti. Peki türev piyasada neler var? Bir de buna baktığımızda türev piyasalarda ise şu anda fonlama oranları son olarak hafta sonu veyahut da geçen hafta eksiye geçmesinin ardından hafta sonu biraz daha toparlanmaya çalıştı. Biraz daha alım pozisyonlarının açıldığını görsek de halen daha yeterli olduğunu söyleyemeyiz. Bir de dip zirvelere baktığımızda rezerv risk artık bizlerin böyle e, ucuz veyahut da iskontolu diyebileceğimiz yerlere geldi ve bununla birlikte S O P R'a geçtiğimizde ise S O P R'da bir şekilde birin üzerine atmaya çalışıyor ve bir şekilde kendisine yön bulamamakla birlikte ısrarla bir çevresinde git gel yaparak bir türlü bize evet artık burası dipler, buradan yükselişe geçeceğiz sinyalini verememeye başladı. Devam ediyorum Bitcoin'in tekniğiyle. Bitcoin'in tekniğinde buradaki omuz baş omuz halen daha devam ediyor. Ve baktığımızda son omzun zirvesinden aldığımız e, buradaki eğriyle birlikte burası bir türlü bu omuz seviyesini kıramadı ve kırmızı çizgiyi yani kırk dört binleri kıramadığı gibi halen daha iki yüz günlüğün elli gününe kesişmesinden oluşan dead cross'a devam ediyor. Bu anlamda bakıldığında şimdilik Bitcoin'de kırk üç bin altı yüz, aşağıda ise kırk bin altı yüz olmak üzere üç bin dolarlık aralıkta gitgellerimizi sürdürüyoruz. Ve bu yandan da bakıldığında şu an için kripto paralarda Bitcoin hareket etmeden genel bir hareketin olmayacağını ve bu açıdan kırk dört bin ilk etapta kırılması gerektiğini ve ardından kırk altı binden geçen trendin ve devamında kırk sekiz binlerden geçen iki yüz günlük kırılması gerekiyor. Fakat tabii burada kırk sekiz bini beklerken belki de işlem yapmak isteyeceksiniz. Bu açıdan bakıldığında buradaki üç bin dolarlık hareketlerde şimdilik spotta alırsanız çok büyük bir şey bırakmaz. O yüzden ufak bir kaldıraçla, hani aşağıda stop loss'u kesinlikle koymak kaidesiyle burada ufak ufak işlemler denenebilir ve işlemlerin denenmesiyle birlikte burada başarısız olma riskine karşı bir de stop loss konulabilir. Şimdi devam ediyorum Ethereum'la. Ethereum'da iki yüz günlüğünü kıramayan ve burasını direnç haline getiren diğer bir coin oldu. Ve bununla birlikte üç bin dört yüz yetmiş seviyesinden geçen iki yüz günlük halen daha etkili. Şu anda üç bin iki yüz yirmi ve yukarıda üç bin dört yüz altmış olmak üzere işlemlerimiz yatay fakat kısa vadeli, e, alçalan trend eşliğinde devam ettiriyoruz. Ethereum açısından daha deneme süresinde, yani burada üç bin yetmiş bölgesi veyahut da üç bin yüz bölgesi biraz daha denenmeye açık yerler ve halihazırda artan gas fee'ler de Ethereum fiyatını baskıladıkları için bir anlamda burada Ethereum'da biraz daha geri planda kalmakta yarar var diyebiliriz. En azından kısa vade için Bitcoin burada biraz daha ağırlıklı olabilir. Dolayısıyla yapmış olduğunuz kripto para yatırımlarında buradaki altcoin yani paydayı Bitcoin olarak seçmek sizlere daha büyük bir yarar sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi devam ediyorum AVAX'a. AVAX ikili dibini yapmasının ardından doksan iki dolara kadar hedefi vardı.
doksan ikiyi gördü. doksan sekiz buçuklara kadar çıktı. Şimdi ise seksen sekizlere doğru gevşeyen AVAX'ta ise bu anlamda bakıldığında biraz daha seksen sekize tutunmakta ısrarcı olduğunu, fakat bir yandan bakıldığında buradaki, e, zirveleri de kıramayarak kendisine doksan üç buçuklarda kısa vadeli bir direnç yaptığını görüyoruz. AVAX açısından şu anda, ya daha doğrusu buradaki seviyelerden bir miktar portföyün bir miktarıyla alınabilir. Buradaki iki yüz dolar beklentimiz kısa vadeli halen daha devam ediyor. Özellikle Polka Starter'ın da eklenmesiyle birlikte biraz daha likiditeye yardımcı olacaktır. Ve bu anlamda seksen sekiz buçukların üzerine tutunmaya başlarsa burası yeniden yüz dolarlara kadar gidecektir. Halihazırda zaten buradaki ikili dibin, şöyle göstereyim sizlere, doksan ikinin aşağısı sarkmasıyla biraz daha zayıflasa da halen daha yüz on dört hedefinin devam ettiğini söyleyebilirim en kısa vade içerisinde. Devam ediyorum Fantom'a. Fantom'da buradaki bayrağı hatırlarsınız. Buradaki bayrağın seviyesi üç kırk iki idi. üç otuz yedilere kadar geldi. Sorun değil. Her ne kadar üç kırk iki, üç otuz yedi gibi, e, gözükse de halen daha Fantom'da bu hareketin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve devam etmek gerekirse kısa vadeli hedeflemelerinde burada mor dediğimiz minör trendi tutunmuş durumda. üç on seviyesine tutunan Fantom'da üç on aşağısı stop loss olmak kaydıyla buralarda yeniden üç elliler test edilebilir. Momentumumuz halihazırda pozitifte. M A C D'ye baktığımızda M A C D de pozitif bölgede bulunuyor dört saatlikte. Bu nedenle şimdilik Fantom'daki tüm trendlerin yükselen yönde olduğunu ve ancak şurada dikkat edilmesi gereken bir yükselen takoz olduğunu söyleyebilirim. O nedenle üç onu eğer aşağı sarktırsa bırakın burada bu, e, takozunu devam ettirsin ve aşağıya, e, inmesine biraz daha izin vererek bu anlamda iki doksanlar ve iki yetmişlere kadar sürebilecek bir, e, serüveni de belki de alım fırsatı verebilir diyebiliriz. O yüzden üç on yukarıda üç kırk iki, üç onu aşağı kırarsa bekleyin iki yetmişler iki seksenler söz konusu olabilir. Devam ediyorum adayla. Ada da ne yaptı? Alçalan takozunu kırdı ve yükselişe geçti. Şimdi adanın daha öncesinde sürdürmüş olduğu Mart iki bin yirmiden itibaren oluşan trendini biliyorsunuz ki geçen hafta yirmi sekiz Aralık'ta kırmıştı. Bu trende tekrar dönmesi için ve aynı zamanda üç sıfır dokuzdan itibaren oluşan alçalan trendi de kırabilmesi için şuradaki ortak nokta olan bir seksen yukarı doğru kırması gerekiyor. Ada bir sekseni kırdığı takdirde burası üzerinden bayağı bir yük atmış olacak ve bununla birlikte ada için yeniden üç dolar seviyeleri görülmeye dene-, daha doğrusu denenebilir. Özellikle burada Mart aylarında veyahut da Mayıs aylarında başlamak üzere on iki dolar serüveninin başlayacağını söylemiştik. Ancak orada iki aylık bir gecikme olabilir. Yani o olay Haziran Temmuz'da kalabilir. Ada için halen daha ümitliyiz. Gerçekten bir şeyler yapmaya çalışan iştahlı bir ekip var. Eğer yapabilirlerse A D A'da yine yüksek bir fiyatlama en azından altı yedi dolarlara en kötü senaryoda görebiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi geliyorum Near'a. Near'a burada Eylül ayından bu yana bizim e, strateji listemizde olan bir coin. Ve devam ediyorum. Near buradaki Web üç entegrasyonunun ardından yükseldi. Fakat dikkat edin, burası da aynı e, Fantom'daki gibi yük, yükselen bir takoza geçti ve burayı kırdı. Ufak bir geri çekilmeyle şimdiden yeniden toparlanıyor. Near hakkında burada uzun vadeli de düşünüyoruz. Kısa vadeli de alsat yapabilirsiniz. Şu anda ara desteğimiz on dokuz, yukarıda ise yirmi bir buçuklara kadar devam edebilecek bir Near var. O nedenle kısa vadeli kısmı ayırın, uzun vadeli tutmaya devam ediyoruz Near'ı diyebiliriz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Öncelikle e, sizlere çok çok teşekkür ediyorum bu yayınımıza katkı verdiğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Tekrar kusura bakmayın dağınıklık için. Yavaş yavaş e, yerleştikçe bu dağınıklık da ortadan kalkacak. Tekrar sizlerle yarın sabah videoda görüşmek dileğiyle. Gün boyunca Telegram ve Twitter hesaplarımızı takip edin. Oralardan da sizlere yine gün boyu analizler sunmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir hafta olsun.